Şimdi Türkiye'de Fransız okulları kabaca iki kategoriye ayrılıyorlar. Fransız Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olanlar, Charles de Gaulle, Pierre Loti, Petite École vesaire ve Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olup Fransız kültürüyle yakından bağı olan okullar. Saint-Michel, Saint-Benoît, Notre-Dame de Sion, Tevfik Fikret, Galatasaray vesaire vesaire. Türkiye'de birçok aile çocuklarının Fransız dili ve kültürüyle haşır neşir olmasını istiyor. Bu video bu kategorideki aileler ve profesyoneller için. Evet sevgili aileler, nasıl çocuğunuzun bu Fransız okullarında başarılı, mutlu olmasını ve hatta Fransa'daki bir üniversiteye kabul olup donanımlı bir şekilde geri dönmesini sağlayabilirsiniz? Çocuğunuz nasıl aldığı bu eğitimden, ona sağladığınız imkandan gerçekten faydalanabilir? Bu konuya şöyle başlamamız gerekiyor. Yeni bir dil, Fransızca nasıl öğrenilir? Bu alandaki araştırmalar çağımızın çocukları ve konjonktürü doğrultusunda dilin nasıl öğrenildiği konusunda oldukça net bir tablo çiziyor. Dil, didaktik bir şekilde sadece akademik çalışmalar ile öğrenilemiyor. Sınavları geçersin, Fransa'ya gittiğinde restoranda yemeğini ısmarlarsın ama ne bir Fransız üniversitesinde gerçekten başarılı olabilirsin ne de hayatın boyunca Fransız kültürüyle ilişkide olmanın gerçek avantajlarından yararlanabilirsin. Şimdi o kadar yüzeysel gösteriş üzerine kurulu bir kültür içinde yaşıyoruz ki cebinde para, altında son model araba olanın saygı gördüğü ülkemizde millet eğitime de maalesef aynı muameleyi yapıyor. Yani başka bir deyişle çocuğu sadece Fransa'da diploma aldırarak ona güzel bir gelecek sağlamıyoruz. Şimdi belki sosyal ortamlarda paran ile satın aldığın sembolleriyle milleti tavlarsın. Ama iş dünyası son derece pragmatik ve işlevsel bir ortam. Türkiye'de headhunter firmalarının söyledikleri, iş adamlarının söyledikleri aynı. Bir sürü adam alıyoruz işe. Yok İngiltere'de bilmem ne master yapmış, yok Amerika'da bilmem ne üniversitesinde okumuş ama altı bomboş diyorlar. Başka bir deyişle çocuğu Avrupa'da okutacağız diye çıkılan yolda çöpe atılan paraların haddi hesabı yok. Bakın bir gün ben liste üniversitedeyken bir daha vize alamayacak öğrenciler listesi asıldı. Sayfalarca Türk ismi vardı. Şu gözlemi yapmak zorundayız. Aranızda yurt dışında okumuş olanlar buna çok net bir şekilde şahit olmuşlardır zaten. Avrupa'da üniversitelerde bizim Türkler acayip komünitarist bir şekilde takılıyorlar. Şimdi bunun sebeplerinden bir tanesi dile hakimiyet eksikliği ve beraberinde getirdiği çekingenlik. Şunu kabul etmemiz gerekiyor. Dil akademik, didaktik bir ortamda pekiştirilemez. Bir temel oturtulabilir ama adamın üstünde eğri durur. Dil eğitimindeki araştırmalar artık net bir şekilde kişinin şu an öğreniyorum, öğrenmeliyim demediği anlarda dili gerçekten sindirdiğini gösteriyor. Yani sadece lisedeki akademik başarı sayesinde Fransa'da başarılı olunamıyor. Şimdi bir de bu dil öğrenme konusunda Fransızcanın çok ekstra özel bir durumu var. Sevgili dostlar, Fransızca'da yirmi bir tane zaman çekimi var. Her kelimenin bir cinsiyeti var ve de Fransızcanın her yerinden istisna fışkırıyor.
Bu ne demek oluyor? Öyle Almancayı, İngilizceyi öğrendiğin gibi kural öğrenerek, mantığı anlayarak, algoritma uygulayarak Fransızca konuşamazsın. Hayattan soğutur. Fransızca ile güleceksin, eğleneceksin, üzüleceksin, hayatta senin ilgini çeken konulara dokunacaksın. Ve tabii çağdaş Fransız kültürüne de hakim olacaksın. Unutmayalım ki dil, sahip olduğu kelime zenginliği, gramatikal dil bilgisi özellikleri, tonlaması, her şeyiyle ait olduğu kültürle bir bütün oluşturur. Dili anlamak için kültüre, kültürü gerçekten anlamak için de dile hakim olmamız gerekir. Fransız okulları dünyasında çalışan hoca, müdür vesaire bana belirttikleri ortak bir numaralı problem. Aileler gaza geliyorlar, bin bir takla atıp çocuğu bir şekilde Fransız okuluna sokuyorlar ama sonra gereken desteğin önemini fark edemiyorlar.